Merhaba arkadaşlar. Bugün Yaşar Kemal'in eserlerini hikayelendirme yoluyla anlatacağız arkadaşlar. Yaşar Kemal'in arkadaşlar romanlarını, hikayelerini ve röportajlarını bugün size aktaracağız. Başlayacak olursak arkadaşlar, Yaşar Kemal'in eserlerinin romanlarından başlayalım. Arkadaşlar karşımıza ne çıkıyor? Bir tane kale kapısı çıkıyor. Kale kapısı. Yazalım hemen. Kale kapısında arkadaşlar orta direk var bir tane. Orta direğimiz var bir de burada. Orta direk. Orta direkte hemen üst kısmına geçelim arkadaşlar. Ne var? Bir tane teneke var. Tenekenin üzerine de arkadaşlar konmuş olan bir tane kuşumuz var. Bu kuşumuz kimdir? Yağmurcuk kuşu. Yağmurcuk kuşu. Yusufçuk Yusuf. Yusufçuk Yusuf diyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Kale kapısında orta direğin üzerindeki tenekeye konmuş yağmurcuk kuşu Yusufçuk Yusuf kalenin içerisini inceliyormuş. İçerisi nasıl bir yermiş arkadaşlar? Yer demir gök bakırmış. Yer demir gök bakırmış arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun bu şekilde olmasının sebebi burasının Demirciler Çarşısı olmasıymış. Demirciler Çarşısı. Ve kuşumuz içeri incelerken bir tane cinayete şahit olacak. Ne cinayetine? Demirciler Çarşısı cinayetine tanık olacak arkadaşlar. Kim kimi öldürmüş şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Bu kahramanımız kim olarak karşımıza çıkacak? Bin Boğaların Efsanesi. Bin Boğalar Efsanesi. Ağrı Dağı'nın Efsanesi. Ağrı Dağı Efsanesi. Çakırcalı Efe. Çakırcalı Efe. Kimmiş bu arkadaşlar? Binboğaların Efsanesi, Ağrı Dağı'nın Efsanesi, Çakırcalı Efe'ymiş. Kimi öldürmüş? Yılanı. Kimmiş bu yılan? İnce Mehmet denen yılanı öldürmüş. İnce Mehmet denen yılanı öldürmüş arkadaşlar. Yılanı öldürseler eserimizin adı, biz yılanı öldürmüş diyeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar olan romanlarını bir tekrar edelim arkadaşlar. Kale kapısındaki orta direğin üzerindeki tenekeye konmuş yağmurcuk kuşu Yusufçuk Yusuf içeri inceliyormuş. Orası yer demir gök bakır bir yermiş. Çünkü burası Demirciler Çarşısı'ymış. Ve içeride Demirciler Çarşısı cinayeti işlenmiş. Kim ne cinayeti işlemiş? Binboğaların efsanesi, Ağrı Dağı'nın efsanesi Çakırcalı Efe, İnce Mehmet denen yılanı öldürmüş arkadaşlar. Ve o ölünce Fırat suyu bile kan akmaya başlamış. Fırat suyu kan akıyor baksana.
Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar öldürdüğü için İnce Mehmet denen yılanı öldürdüğü için Fırat suyu bile kan akmaya başlamış arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Fırat suyu kan akıyor baksana. Bu kısım arkadaşlar Yaşar Kemal'in romanlarını oluşturuyor. Devam edecek olursak olay örgümüze. Bunun üzerine o yılan öldürülünce, İnce Mehmet denen yılan öldürünce sarı sıcakta arkadaşlar Allah'ın askerleri Çakırcalı Efe'yi bulmak için bu diyarı baştan başa dolaşmışlar. Bu diyarı baştan başa dolaşmışlar diyeceğiz arkadaşlar. Burası hikayesiydi. Burası da arkadaşlar röportaj olarak karşımıza çıkacak. Bütün bu anlattıklarımızı toparlayacak olursak arkadaşlar ne diyeceğiz? Orta direk kale kapısındaki orta direğin üzerine konmuş olan tenekeye konan yağmurcuk kuşu Yusufçuk Yusuf içeri inceliyormuş. İçerisi yer demir gök bakırmış. Çünkü burası demirciler çarşısıymış ve burada bir cinayet işlenmiş. Ne cinayeti? Demirciler çarşısı cinayeti. Bu cinayeti işleyen Bin Boğaların efsanesi, Ağrı Dağı'nın efsanesi Çakırcalı Efe'ymiş. Kimi öldürmüş? İnce Mehmet denen yılanı öldürmüş. İnce Mehmet denen yılanı öldürünce Fırat suyu bile kan akmaya başlamış. Fırat suyu kan akıyor, baksana diyeceğiz. Burası romanlarıydı arkadaşlar. Ve onu öldürünce sarı sıcakta Allah'ın askerleri bu diyarı baştan başa dolaşarak onu bulmaya çalışmışlar diyeceğiz arkadaşlar. Ve böylece Yaşar Kemal'in eserlerini hikayelendirme yoluyla görmüş olduk.